Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili Başak Burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz Başak ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Veda zamanı niyetli bir okuma olacak. Yani videoya denk geldiğiniz andan itibaren hayatınızda maddi ya da manevi fark etmeksizin hangi olumsuzluklara, hangi durumlara veda edeceksiniz. Bu niyetli bir okuma olacak. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Siz sevgili Başaklar için almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Koşulsuz gerçek aşk. Aşkı yüreğini aç, seviliyorum ve seviyorum de. Kalp sevince ister istemez beklentiye girersin. Ama beklentisiz sevmeyi bir kere başarırsan en yüksek titreşimleri yayma ve hayatta her alanda mutluluğu kucaklamaya başlarsın. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Değnek onlusu, değnek altılısı, kupa şövalyesi, aziz kartı, kupa yedilisi, bir kart daha çekelim ve değnek şövalyesi. Şimdi sevgili Başaklar, Koç, Yay, Aslan, bir de akrep, yengeç, balık etkili bir kişiden alacağınız bir haber, alacağınız bir mesaj size büyük bir sevinç yaratacak. Özellikle de resmi bir kurumdan beklediğiniz bir haber, beklediğiniz bir evrak varsa bu evrak elinize geçebilir. Bu bekleyiş artık bitebilir. Çünkü bu bekleyiş sizi oldukça yormuş arkadaşlar ve oldukça büyük bir kafa karışıklığı yaşamanıza da sebep olmuş. Yani sürecin uzaması, bekleyişin uzaması olacak mı, olmayacak mı, olmayacak olduğu için mi uzadı gibi bir karamsarlık da yaratmış olabilir. Bir diğer etkisi, detaylandırmak için bir kart çekeceğim dedim ve mahkeme kartı kendini attı. Şimdi sevgili Başaklar, burada bir şeyler ortaya dökülmüş. Eş ya da partner durumuyla ilgili olabilir. Bir aldatma, bir kandırma, bir yalan. Yani burada ortaya çıkan bazı durumlar neticesinde ilişki ya da evliliğe dair bir kafa karışıklığı yaşıyor olabilirsiniz. Ben bu kişiye karşı gerçekten yeniden bir güven duyabilir miyim? Yani burada artık bu kişiye karşı güvenip güvenmemin konusunda bir kafa karışıklığı yaşadığınız görülüyor. Özellikle son 7 gün ya da 7 haftalık süreçte ortaya çıkan bir durum neticesinde ya da yakaladığınız bir yalan neticesinde olmuş olabilir. Bu kişiden her ne kadar adım alacak olsanız da biraz kararsız kalacaksınız. Biraz kafa karışıklığı yaşayacaksınız.
Şimdi burada bir aile etkisi olabileceği gibi, yani bir evlilik enerjisi olabileceği gibi bir ilişkide enerjisi olabilir. Ama bu kişiyle aranızdaki buzlar eriyecek. Sadece birazcık güven konusunda kafa karışıklığı yaşayabilirsiniz. Çünkü bu kişi sizi yeniden kazanmak adına oldukça kararlı. Akrep, yengeç, balık, bir de arkadaşlar Aslan burcu çok baskın olmakla beraber Koç, yay, aslan etkili biri olabilir. Bir de şunu söylemek istiyorum ki son bir yıllık süreçten bu yana devam eden bir hukuksal süreciniz varsa, bir ayrılık sürecindeyseniz karşı taraftan barışmak adına adımlar da alabilirsiniz. Ya da ortak tanıdıklar devreye girebilir. Çünkü burada son bir yıllık süreçten bu yana devam eden bir hukuksal mücadelede ortak enerjiler çıktı. Yani bir ya da birilerinin devreye girip bir barışma, uzlaşma enerjisini istemesi gibi sevgili Başak Burçları. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Evet, yeni bir düzen enerjisi var sevgili Başak Burcu ve bu yapacağınız bir tercih neticesinde olacak. Yapacağınız bir seçim neticesinde olacak. Şimdi burada son 5 gün ya da 5 haftalık süreçte huzursuzluk yaşıyor olabilirsiniz. Özellikle de çalışan sevgili Başak Burçları. Hani istenmediğiniz bir rekabete çekiliyor olabilirsiniz. Her ne kadar düşmanlıklar açık bir şekilde yapılmıyor olsa da içten içe sizinle uğraşan kişi ya da kişilerin varlığını hissediyor olabilirsiniz. Yani bazı şartlardan, bazı zorunluluklardan dolayı çalışmak zorunda olduğunuz için katlanıyor olabilirsiniz, devam ediyor olabilirsiniz. Ama burada özellikle de ikizler etkili bir kişiden alacağınız bir teklifle siz bir yerden gideceksiniz. Sizi yoran, sizi yıpratan maddi manevi emeklerinizin karşılığını alamadığınız bir yerden gitmek ve burada gittiğiniz anda diyorsunuz ki enerjim yerine geldi. Yani ben burada ne yaşıyorum? Şimdi bakın direkt kılıç onlusunun neticesi sonrasında İmparatoriçe kartı. Yani yoruldum, bittim, tükendim dediğiniz anda alacağınız bir karar, atacağınız bir adım enerjinizin yeniden yükselmesini sağlayacak. İmparatoriçe kartıyla beraber üretkenliğiniz artacak, verimliliğiniz artacak. Yani yeniden kendinizi yeniden doğmuş gibi huzurlu hissedeceksiniz. Bu şöyle bir etki de olabilir arkadaşlar bir kısmınız için. Mobbinge maruz kalmak. Yani burada çok ağır bir enerji geride bırakıyorsunuz. Büyük bir kırgınlıkla gidiyorsunuz. Yani burada bazı kişilerin gerçekten dostunuz olmadığını, sizi o süreçte ne kadar yalnız bıraktıklarını ya da bıraktığını fark etmiş de fark edecek de olabilirsiniz. Bir kart daha çekmek istiyorum buraya. Evet, tılsım ikilisi. Bir denge enerjisi kuracaksınız arkadaşlar. Hem içsel bir denge olacak hem de yakalayacağınız bir iş fırsatıyla beraber o iş dengesinde çok hızlı bir şekilde sağlayacaksınız.
Kader çarkı, tılsım dörtlüsü, denge kartı, kupa kralı, kılıç ası, kupa dörtlüsü ve ermiş kartı. Şimdi evet, tılsım sekizlisi de deste enerjisi geldi. Tılsım sekizlisi, yani tılsımlar sizi toprak elementini temsil eder. Tılsım sekizlisi sizin kartınızdır arkadaşlar ve ermiş kartı da sizin kartınızdır. Başak Burcu'nu temsil eder. Şimdi kader çarkı ve tılsım dörtlüsü diyor ki iş, ilişki, kariyer, para fark etmeksizin, eğitim fark etmeksizin hedeflerinize dair başarılı olmak istiyorsanız, onları gerçekleştirmek istiyorsanız tabularınızı yıkmanız gerekiyor. Gereken cesareti göstermeniz gerekiyor. Gereken riski iyi düşünüp iyi analiz etme neticesini almanız gerekiyor. Şimdi tılsım dörtlüsü kapalı bir enerjidir. Değişime açık değildir. Risk almak istemez. Konfor alanından çıkmak istemez. Şimdi denge kartı diyor ki siz bu durumdan, bu düşünceden, bu düşünce kalıplarından özgürleşmediğiniz sürece döngü sizin için kırılmaz. Şimdi burada denge kartıyla beraber içsel huzuru, içsel dengeyi yakalamak için sizin ruhunuza iyi gelecek, sizi tatmin edecek bir şeyler yaşamanız gerekiyor. Yani iş yapıyorsunuz, çalışıyorsunuz, eğitim alıyorsunuz ama bu sizin yapmak istediğiniz bir iş değildir. Almak istediğiniz bir eğitim değildir. Şimdi o da artık bir süre sonra sizin şevkinizi kırar. Sizi beslemez, sizi doyurmaz. Şimdi burada artık bir şeyler sizin için kırılma noktasına gelmiş sevgili Başak Burçları ve alacağınız net bir kararla siz bir değişim enerjisine gidebilirsiniz. Özellikle de çalışma alanınızla ilgili farklı bir alana yönelebilirsiniz. Farklı bir alanda eğitim alabilirsiniz. Yani burada bir kırılma noktası, bir değişim noktası var ve bu net bir zihin neticesinde olacak. Kupa dörtlüsüyle beraber bazı kişiler sizin hevesinizi kırmaya çalışabilir, sizi aşağı çekmeye çalışabilir ama siz net bir şekilde o değişim için harekete geçeceksiniz. Bir kart daha çekeceğim. Evet, tılsım dokuzlusu arkadaşlar. Yani tılsım dokuzlusu geldi. Gelmesi gereken enerji geliyor arkadaşlar. Yani buna inanın. Şimdi tılsım dokuzu ve değnek asıyla beraber özellikle de önümüzdeki 9 gün 9 haftalık süreçte kazançlarınız artacak. Bolluk, bereket enerjisi akacak hayatınıza. Kendinizi finansal anlamda garantide hissedeceğiniz, istikrar sağlayacağınız bir etkide olacaksınız. Yatırım yapmak isteyen arkadaşlar, böyle bir niyeti olan arkadaşlar bununla ilgili yani ev almak, arsa almak, iş kurmak, araba almak, bununla ilgili fırsatlar elde edebilirsiniz. Çok güzel etkiler var burada ve değnek aslında çok severim arkadaşlar. Yeni bir enerjinin doğuşudur. Yeni bir fırsatın doğuşudur. Özellikle de bir yatırımla ilgili, niyetinizle ilgili bir gerçekleşme enerjisi var. Bu okumam da bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.